iki bin on beş tahmini bütçemiz yetmiş beş milyar diye yazsana buraya.
iki bin altı yetmiş beş milyar, toplam iki yıllığına yüz elli milyar şey yaptık.
iki bin on beş. Tahmini bütçenin açılımı
yetmiş beş bin lirayı nereden ve nasıl elde edeceğiz? O konuda bilgi alabilir miyiz başkandan?
tabii.
Başkanım, söz verildiğinde cevaplasın. Bak bunlar notunu alsın, söz verildiğinde cevaplasın.
Bunları sen not al o zaman. O zaman tahmini bütçeyi oya sunuyorum. Tahmini bütçeyi yazdınız mı yetmiş beş bin lira diye?
Ee, doğru söylüyor. Siz Refik Bey yanlış söylüyorsunuz. Tahmini bütçe biz neye göre onaylayacağız? Bize açıklamasını yapacak ki ben şuradan şuradan toplayacağım diyecek ki biz de ona göre kabul edelim ya da etmeyelim.
Hayır, hayır, cevaplasın.
Peki.
Ha işte cevaplayacak ki biz de ona göre kabul edeceğiz ya da etmeyeceğiz.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Tahmini bütçeyi açıklasın diyenler el kaldırsın. Tahmini bütçeyi açıklama yapsın diye. Yapmasın diyenler. O zaman tahmini bütçeyi açıklasın. Doğru abi. Doğru. Peki.
Değerli misafirlerimiz, değerli üyelerimiz, tahmini bütçemiz iki bin on beş yılı kira gelirimiz otuz sekiz milyar olarak planlıyoruz. otuz sekiz milyar, yani e, ağalık paramız, iki, ağalık paramız, bununla ilgili iki tane pikniğimizin ve aidat gelirlerimizi toplam yetmiş beş milyar lira olarak. Yani iki sene boyunca bizim yüz elli milyar, yüz altmış milyar arasında bir gelirimiz olacak. Bu bizim tahmini bütçemiz. Yani ki otuz sekiz milyar kiradan düşünüyoruz biz bunu.
Ben bir şey sormak istiyorum burada. Başkana ağalık parası madem bütçe şu an iki dönem ağalık yapan arkadaşımız ağalık parasını ödedi mi ödemedi mi? Onu bir açıklama.
Şimdi A, A olan arkadaşımız iki bin on üç yılı itibariyle ki olan ağalık parasını ödedi. iki bin on beş yılı itibariyle de şey pardon on dört yılı itibariyle de kendisi kendisini geçenlerde aradım. Ee, bir tane çek göndermişti. Çekin rakamı yüksekti. Çekte de bir imza noksanı vardı. Geçen kendisine geriye bunun imzalanıp ismin yazılıp geriye gelmesi için kendisine geriye gönderdim. iki bin on beş yılı şey pardon iki bin on dört yılı piknik ağası da böyle bir şey yaptı. Biz de onun için kendisine nasıl?
Bedelini öğrenebilir miyiz? Bedeli ne kadar?
on beş bin lira. on beş bin lira toplam çek yirmi beş bin liraydı. Kendisi bize dedi ki böyle böyle bu işte alın sizde dursun, siz kullanın. Ee, bu on beş bin lirayı da çektiğiniz zaman benim paramı verirsiniz dedi. İmza noksanı vardı. Yani bir şahsın ismine yazılmış arka imza yoktu. Biz de geri kendisine gönderdik. Çünkü imzalanması.
Peki oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
yedi. Tüzük değişikliği konularının görüşülerek karara bağlanması. Yapmış olduğunuz dernekler masasının sizin bir tüzüğünüz var. Bu tüzük, tüzükte değişiklik istiyor musunuz?
Özellikle burada vurgulamak istiyorum. Ağa olan arkadaşımız piknik biter bitmez senetini verir, çekimi verir, o gün hesabına nakitini verir, ödesin.
Tamam, o o
Bilemiyor, bilemiyor.
onu siz fes piknikte ağır seçilen arkadaşa bizzat kendiniz söylersiniz. yedi. Tüzük değişikliği ile konular görüşerek karar bağlaması. Dernekler masasındaki yapmış olduğunuz tüzükle ilgili bir değişiklik istiyor musunuz? Biraz önce bir arkadaşımız e, federasyona, bir üst kurulumuz federasyona girip çıkmak için bir karar alalım. Yani istediğimiz zaman girip istediğimiz zaman çıkabilmek için ya da yönetim kurulu kararıyla girip çıkmak için bir karar alalım diye söyledi. Metin Başkanım e, ya da kim gelecekse böyle bir karar yazalım mı?
Olabilir, yazabilirsiniz.
Peki ben şöyle diyorum.
Genel kurul kararıyla olsun, yönetim kurulu kararıyla olmasın.
Ge- Genel kurul kararı
İşte bunu genel, genel kurul burada zaten.
Genel kurul yetkiyi yönetime verir.
Veriyor. Genel kurul yönetime veriyor.
Abi genel kurul yetkiyi yönetime verir.
Şu an yetki almak istiyor. Şu an yetki almak istiyor.
Hayır. Zaten
Metin, geçen yıl yetki aldık zaten. Var yetkimiz.
geçen yıl yetki aldık, o bitti abi. Bu sene genel kurulu yaptık.
tamam.
Genel kurul yetkiyi yöne, gelen yönetime verir.
Tamam, şu anda o zaman sizler genel genel kurul olarak e, yetkiyi, yani den bir üst kurula girip çıkma yetkisini yönetime veriyor musunuz? Gelecek olan yönetime veriyor musunuz? Yoksa yönetim buraya girip çıkmak için tekrar sizleri bir araya toplayıp karar mı alsın?
Neyi anlamadık yani?
Arkadaşlar.
Ya geçen yıl karar aldık.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar.
Tüzüğe yazıldı mı bu? Tüzükte yazıyor mu?
Şimdi burada biz de aynısını yaptık.
Yazıyorsa gerek yok da. Bu tüzük değişiklik kararı yani.
Şimdi bir üst kurul kimdir?
Yetki kararı değil.
HAFET'tir. HAFET'in bir üst kurulu kimdir? Konfederasyondur. Şu anda konfederasyonumuz olmadığı için bir üst kurulumuz HAFET var. Bu HAFET'e de konfederasyon çalışması da var ama bu Hafik Dernekler Federasyonu'na girip çıkması için, yani yönetim kurulu dokuz kişiden oluşan bir yönetim kurulu kendi arasında karar alıp biz HAFET'e girelim deyip karar alıp girsinler mi? Yoksa sizi toplayıp aynı yine böyle bir mekanda sizi toplayıp genel kurul yapıp sizin vereceğiniz yetkiye göre mi girsinler? Şimdi eğer sizin vereceğiniz yetkiye göre girsin diyenler el kaldırsın.
Evet, bizim vereceğimiz
Genel kurul kararı olsun tabii ki.
Hayır.
Vatandaş verecek yetkiyi. Evet. Doğrusu.
Ya da biz burada yetkiyi verelim, onlar kendileri şeylerine göre girip çıksın diyenler el kaldırsın. O zaman yetki verilmiştir. Yani biz burada biz burada yönetim kurulu. Arkadaşlar bir saniye. Siz burada yetkiyi yönetiminize veriyorsunuz. Yönetim de arkadaşlar dinliyor musunuz? Beyler.
Ya zaten yani oyla tamam.
Tamam. Kabul edilmiştir abi. Onu da kabul et. Yani yönetim kurulu kararıyla bir üst kurula geçilebilir diye şeyine yaz.
Genel
Genel kurul kararıyla.
Abi yönetim tüzük de var bizim.
Genel kurul kararıyla bir üst kurula yönetim kararı alınıp geçilebilir.
Devam et.
sekiz. Aidatlarını vermeyen, vefat eden, ayrılan üyelerin durumunun görüşülerek karara bağlanması. Burada başkanım aidatlarını vermeyenlerle ilgili geçmiş döneme ait bir şey söylemek istiyor musunuz?
Değerli üyelerimiz, şimdi bugün e, itibariyle baktım. Bu sabah topladığım şey bizim iki bin ondan iki bin on dördün sonuna kadar otuz yedi milyar aidat ödemeyen üyelerimiz var. Bunların akabinde işte yaşlılık veya yer değişmesi itibariyle e, çıkartılan listede olmayan köylü ve üyelerimiz var. Tabii ki bunlar gönül bağlıyor, gönül koyuyorlar. Biz işte emekli olduk ama dernekten de mi emekli olduk diye düşünüyorlar. Bunların isterseniz, yani bu tabii ki sizin tercihiniz. Bunları istersek eğer biz bunları ha, listede olsun olmasın. Bunlar bizim atalarımız, bunlar bizim büyüklerimiz, bunlar bizim derneğimize tabii ki gönül verenler, derneğimizi bugünlere getirenler. Bunlar gelsinler, aidat ödemesinler ama gelsinler bize telkinde bulunsunlar, dernekte oy kullansınlar. Biz de bunların geçmişe dönük gönüllerini böyle alalım. İkinci bir konu.
altmış beş yaş ve üzeri
Evet ve onu da tüzükte belirtmek lazım.
Şimdi biz biz bunu altmış beş Ahmet abinin döneminde altmış beş sınırına çekmiştik ama biz şimdi tabii ki şu anda he, genel kurul kararı ama, ama hayır Ahmet abi şeyler Ahmet abi şeyler dernekler masasında da sorduk. Siz bunları isterseniz çıkartamazsınız. Adam anca yazılı dilekçe verirse çıkartır diye düşünüyor. Tabii ki biz bunları işte yaş itibariyle karar alıp karar defterinden bir önceki yönetimimiz bunları çıkarmıştı. Bize de telkinde bulundular. Biz de bunlara dedik ki siz bizim gönüllerimizin üyesisiniz. Her zaman bizim yanımızdasınız. İşte bizim paramız mı yok, bizim üye şey edecek durumumuz mu yok diye söylediler. Biz de bunları sizin onayınıza sunuyoruz. İkinci bir konu, yani iki bin on dört, iki bin on beş, şey pardon iki bin on üç, iki bin on beş aidatları ödeye ödemeyenlerle ilgili de yönetim e, divan başkanımız Sayın Serdar Başkan sizin oylarınıza sunsun. Bu kararı da siz verin.
Metin, Metin bir şey söyleyeyim Metin.
Tamam.
Bakın bizim üyelerimizin altmış beş yaş üstü aidat ödemeyecek. Şeyden düşmeyecek üyeleri.
Şimdi, şimdi, şimdi burada benim anladığım şu.
Tüzüğümüzde var. Tüzüğümüzde var.
altmış beş yaşını dolduran insan aidat ödemeyecek. altmış beş yaşı altındaki insanlar da aidatlarını bir an önce yönetime gelip ödeyecekler. Doğru mu? Bunu oylamaya soruyorum. Kabul edenler oy birliğiyle, kabul etmeyenler bir saniye.
Sözüm var. Bir dakika. Bir dakika.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi altmış beş yaşını diyelim ki dışarı attık, çıkarttık. Bunun yerine yeni gençleri acaba derneğe çekebiliyor muyuz?
Şimdi
Niye bağlı yapalım? Yani altmış beş yaşında devlet gibi neden S S K emeklisi gibi?
Tamam, o zaman o zaman şöyle edelim. Madem Düzyayla Köyü
Özür dilerim. Şahsın kendisi ister ise tamam altmış beş yaşından sonra
tamam. O zaman şöyle yapalım. altmış beş yaşı demeyelim de buna. Bir saniye arkadaşlar, hep beraber konuşmayalım. Buyurun. Arkadaşlar bir sessiz olalım. Metin. Arkadaşlar bir saniye lütfen.
Ben bugüne kadar ben faaliyet devam ettim. Ve edeceğim ölünceye kadar da ben memleketimi, derneğimi seviyorum. Ben
Düzyayla, Düzyayla köyüne, köy derneğine, yani Düzyayla'nın derneğine üyeysen öldüğün güne kadar aidatını ödeyeceksin.
Aynen öyle.
Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Ya da altmış beş yaşını sil. Derneğe üye olan insanların, derneğe üye olan insanların aidatlarını ödeyeceğini.